Evet arkadaşlar, Milli Edebiyat dönemi tekrarlarına devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. İttihat ve Terakki desteğiyle çıkarılan dergi, Milli Edebiyat akımının öncüsü olmuş. Milli bir edebiyat oluşturulması için önce dilde sadeleşme gerektiğini savunarak Yeni Lisan Hareketi başlatılmıştır. Bu derginin adı nedir? Yayın hayatına hangi yılda başlamıştır?
1910-1912 yıllarında Selanik'te basılan Genç Kalemler adlı dergidir.
Roman, öykü ve makaleleri ile Türk toplumunun Tanzimat'tan bu yana geçirdiği değişiklikleri anlatan bir yazardır. Tanzimat sonrası yaşanan toplumsal değişimi üç neslin hayatlarından yola çıkarak anlatmıştır bu eserinde. Evet, üç neslin hayatlarından yola çıkarak anlattığı bu eserin adı nedir? Sanatçımız kimdir?
Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Kiralık Konak adlı eserdir.
Macar, Tatar ve bir Türk'ten oluşan grubun köklerini araştırmak üzere Orhun abidelerine doğru yaptıkları bir yolculuğu anlatan romandır. 1920'de Tasvir-i Efkar'da yayımlanmış bu roman, Turancılık düşüncesini ele almasıyla Türk Edebiyatı'nda bir ilktir. Bu roman adı nedir? Kime aittir?
Romanın adı Gönül Hanım'dır. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na aittir.
Mizah ve eleştiri yoluyla insanların dürüst olmayan, kurnazlık ve menfaatçilikle ilgili yönlerini ortaya çıkaran, sade Türkçesi, doğal ve canlı anlatımıyla Türkçenin önemli ustalarından biri kabul edilir bu yazarımız. Bugünün Saraylısı, Yezid'in Kızı, Sürgün önemli eserlerindendir. Evet, bu sanatçımız kimdir Mert?
Refik Halit Karay'dır. Ayrıca sanatçımız memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri ile de tanınır.
Gerçekten harikasınız çocuklar. Sizleri tebrik ediyorum. Peki Ceylin, Maupassant tarzı olarak bilinen hikaye anlayışını Türk okuyucusuna tanıtan bir yazardır. Hikayelerinde konularını çocukluk ve askerlik hatıralarından, günlük hayattan, inanç ve efsanelerden, tarihten almıştır. Edebiyatta Fecr-i Ati edebiyatında başlayan yazar sonradan milli edebiyata katılmıştır. Bu sanatçımız kimdir?
Ömer Seyfettin'dir.
Evet, biraz da şiir anlayışlarından devam edelim. Evet Mert, ilk şiirlerinde aruz veznini kullanan bu sanatçılar heceye yönelmişlerdir daha sonra. Şiirde memleket sevgisi, yurdun güzellikleri, kahramanlıklar gibi temaları işlemişlerdir. Milli edebiyat akımından etkilenmiş ve şiirlerinde hece veznini kullanmışlardır. Sade ve özentisiz olmayı ve süsten uzak durmayı tercih etmişlerdir. Edebiyatımızda bu anlayışı sürdüren topluluk hangisidir? Hatta bu topluluk daha sonra bir başka topluluk tarafından eleştirilmiştir. Yedi Meşaleciler tarafından eleştirilen bu topluluk hangisidir?
Beş hececilerdir. Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon bu topluluğun sanatçılarıdır.
Ceylin, özellikle karşılıklı konuşma anlatım yolu onun şiirlerinin en önde gelen özelliklerinden olmuş. İç ahenk daha çok lirik şiirlerinde görülmüş. Fazla mecaz kullanmaktan kaçınan bir sanatçımız. Asım, Gölgeler, Fatih Kürsüsü'nde gibi bölümlerden oluşan Safahat adlı bir şiir kitabı var. Bu sanatçımız kimdir?
Bu dönemin bağımsız sanatçılarından Mehmet Akif Ersoy'dur.
Peki Mert, ÖSYM'nin daha önce vurguladığı soru kalıplarından birisi. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'in ortak özellikleri ne olabilir? Bunu bize söyler misin?
Bu sanatçılarımız Türkçülük akımının öncüleri sayılmaları yönüyle ortak özelliğe sahiptir.
Evet Ceylin. Mezardan Sesler, Siyah İnciler. Bu eserler yabancı olmasa gerek. Servet-i Fünun döneminde yazılmış eserler. Aynı türün örneklerini Yakup Kadri Milli Edebiyat döneminde yazıyor. Sanatçımızın yazdığı bu türün eserleri hangileridir ve türün adı nedir?
Bu türün adı mensur şiirdir. Yakup Kadri bu türde Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan adlı eserleri yazmıştır. Ayrıca ÖSYM bu konuda soru da sormuştur.
Evet, yine benzeri çıkmış sorularda yer alan Soytarının Kızı adıyla ve İngilizce olarak basılan bu eserde Rabia, Peregrini, Kız Tevfik gibi tip ve karakterler vardır. Bu eserin adı nedir? Kim yazmıştır?
Sinekli Bakkal adlı romandır. Halide Edip Adıvar tarafından yazılmıştır.
Çocuklar biliyorsunuz bazı romanlar kategorize edilebiliyor. Yanlış batılılaşma, kasaba yaşamından bahseden, Kurtuluş Savaşı yıllarından bahseden romanlar gibi bu kalıpta birçok soru ile karşılaşabiliyoruz. Şimdiki sorumuzda da Cumhuriyet döneminde özellikle Sabahattin Ali kasaba gerçeklerini anlatıyor. Eseri de Kuyucaklı Yusuf. Peki Milli Edebiyat döneminde kasaba gerçeklerini anlatan roman hangisidir? Kim yazmıştır?
Reşat Nuri Güntekin Yeşil Gece adlı romanıyla bu türe örnek vermiştir. Bu soru daha önce ÖSYM tarafından sorulmuştur.
Evet, şimdi soracağımız sanatçı ÖSYM tarafından defalarca eserleriyle birlikte sorulmuştur. Biz de şimdi birkaç eserini ve sanatçımızı soracağız. Milli Mücadele dönemi Anadolu'sunu anlattığı bir romanı var. Bu roman hangisidir? Cumhuriyet'ten sonraki devrimler dönemini kaleme aldığı bir eseri var. Bu eser hangisidir? Atatürk'ün ölümünden sonraki yıllarını eleştirel bir yaklaşımla ele aldığı bir yapıtı var. Bu üç tane yapıtı sırasıyla bize söyler misin Mert?
Yaban, Panorama 1 ve Panorama 2 adlı romanlardır.
Peki Ceylin, sen de bize Yakup Kadri'nin Birinci Dünya Savaşı ve Mütareke dönemi İstanbul'undaki ahlak ve düzen bozukluğunu anlattığı roman hangisidir? Yakup Kadri'nin hangi romanda bundan bahsetmektedir?
Sodom ve Gomorra adlı romanında işlemiştir. Ayrıca Refik Halit'in İstanbul'un İç Yüzü ve Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul adlı eserlerinde de bu konu işlenmiştir. Tevfik Fikret de Sis adlı şiirinde İstanbul'un kötü yönlerini ele almıştır.
Evet, bu sanatçımız daha çok kadınlar arasından seçtiği kişileri bütün psikolojik incelikleriyle ustaca canlandıran bir yazardır. Ateşten Gömlek, Seviye Talip, Handan, Sinekli Bakkal, Burun Kahpeye, Kalp Ağrısı, Sonsuz Panayır, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Yeni Turan adlı eserlerinde bu kadın tiplemesini ön plana çıkarmıştır. Bu sanatçımız kimdir?
Bu sanatçımız Halide Edip Adıvar'dır.
Evet Ceylin, toplum yapımızdaki değişmelerin aile üzerindeki yıkıcı etkileri, batılılaşma özentisinin olumsuz sonuçları milli edebiyat döneminde bazı sanatçılar tarafından kaleme alınmıştır. Hangi yazarlar ve hangi eserleri vardır? Bunu bize açıklayabilir misin?
Reşat Nuri Yaprak Dökümü, Yakup Kadri Kiralık Konak adlı romanlarında bu konuyu işlemiştir. Ayrıca Ömer Seyfettin Efruz Bey, Halit Ziya Uşaklıgil Aşk-ı Memnu, Hüseyin Rahmi Gürpınar Şık adlı romanlarında da aynı vurguyu yapmıştır.
Evet arkadaşlar, Yakup Kadri'nin eserleri ve kendisinin sanat anlayışı hakkında önemli olduğunu ve ÖSYM tarafından sürekli sorulduğunu söylemiştim. Şimdi yine bir eserini soruyoruz. Gerçek kimliğinden uzaklaştırılan tekke hayatını tekke şeyhinin yaşadıkları ile anlattığı romanın adı nedir?
Nur Baba adlı eseridir.
Peki Ceylin, Türk Edebiyat Tarihi adlı eseri bu alanın ilk bilimsel çalışmalarından biri kabul ediliyor. Edebiyat ve medeniyet tarihi ile ilgili çalışmalarıyla ün kazanan sanatçımız, kendisi aynı zamanda Türk Edebiyat tarihinin kurucusu kabul ediliyor. Bu sanatçımız kimdir?
Evet, böyle bir soru çıkmıştı. Fuat Köprülü'dür.
Mert, Reşat Nuri Güntekin'in bazı romanlarında öğretmen karakterler ön plana çıkar. Hangi romanlarında ana karakter olarak öğretmenleri seçmiştir?
Çalıkuşu, Acımak, Yeşil Gece ve Kan Davası romanlarında eğitim sorunlarını dile getirir.
Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur dizesiyle başlayan bu şiir, dilde olduğu kadar edebiyatta da yeni bir akımı yıllar öncesinden müjdeler. Servet-i Fünun döneminde yazdığı bu şiiri aslında Milli Edebiyat döneminin başlamadan önceki ilk belirtisidir. Bu şiir ve sanatçısı kimdir?
Mehmet Emin Yurdakul'dur. Cenge Giderken adlı şiiridir.
Evet sevgili arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Konularımız güzel gidiyor. Her dönemi ayrı ayrı kendi içinde ele alıyoruz. Milli Edebiyat döneminde bu şekilde tekrarlarla hatırlamış olduk. Daha sonraki derslerimizde Cumhuriyet dönemi edebiyatını inceleyeceğiz. Hazırlıklı gelmenizi istiyoruz. Hoşça kalın.